Ben Kayabeyi Köyü Muhtarı Reşat Altınbulak. İşte bu ikinci dönem muhtarlık dönemimdir. E, köyümüz altmış yedi haneden oluşup devamlı oturanın otuz dört hanedir. yüz yirmi nüfus devamlı köyde kalmak üzeredir. Köyümüz Ardahan'a altmış kilometre uzaklığında, Çıldır'a on üç kilometre uzaklığında, komşu köylerimiz Öncül, Çanarbel olmak üzere. Köyümüzün sabit olan nüfusu yüz yirmi nüfus olarak, yazları işte yüz yetmiş iki yüz nüfusa kadar çıkıyor. E, sabit oturan otuz dört hanemiz var. Yazın oldu mu İstanbul'dan gelenlerle beraber altmış yedi hane olup köyümüze hizmetler yapıyorlar tabi zaman zaman. Köyümüze işte iki bin on beş yılında bir yeni bir cami yaptırdık. Derneğimizin, köylülerimizin büyük bir katkısı oldu. E, kısım kısım ihtiyaçlar oldu mu derneğimizde yardım ediyorlar köyümüze. Geçim kaynağımız hayvancılıkla, az da olsa bir tarım var. Geçim kaynağımız böyle yani. Köyümüzde birlik beraberlik güzel. Zaten ufak bir köy, vatandaşlarımızla herhangi bir sıkıntı yok. Herkes birlik beraberlik, birbirine yardımlaşma içinde. Düğünlerimiz, cenazelerimizde köy halkıyla hep birlikte, beraberlikte, yani herhangi bir şey yok. Halk hep bir arada. Gurbetçilerimize e, köylerine, memleketlerine dönsünler, yatırım yapsınlar. Bazen köy ihtiyaçlarına el atsınlar. E, saygı ve selamlarımı söylüyorum. Sağ olsun başkanımız da yani bu imkanları, bu belgeselleri verdiği için çok teşekkür ederim. Sizlere ve onlara köyümüze hoş geldiniz diyorum.
Orhan Kızılsaç, Kayabeyi köyündenim. Bizim gurbet hayatımızla beraber hayatımız çok e, aksamlı, acı ve tatlı günlerimizden geçmiştir. Köyümüz mütevazı bir köydür. Köyümüzün halkı birbirini çok sever. Birlik beraber içerisindeyiz.
Dayanışması çok güzel. İstanbul'da derneklerimiz var. Onların da büyük katkıları olmaktadır. Köyümüz çok eskiye dayanıyor. Köyümüzün tarihi çok geniş. Ee, Birinci Cumhuriyet kuruldu. Türk İslam Cumhuriyeti Kafkaslar'da. O zaman köyümüze yeni yeni yerleşimler gelmişti. Ve o Kafkas Cumhuriyeti dağıtıldı. İtalya'ya, şeye, Sicilya'ya sürüldü. Birinci Cumhuriyet yok oldu Enver Paşa zamanında. Hudutlarımız e, arkamızda gözüken tepenin arkasında Gürcistan sınırı. Ya önünde Öncül Köyü var. Kanabey Köyü ile hudutuz. Yayla alanlarımız var, biraz kenardadır. Köyümüzün yaşantısı çok güzel. Birlik içinde devam etmektedir. Tarihimiz çok eskiye dayanıyor. bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra e, Rabat Kalesi diye bir kale var arkamızda. O kalenin önce köyümüzün ortasında bir kilise gözükmektedir, buradan belki görünüyor. O kilisenin tarihi de belli değil. üç dört bin yıldan daha fazladır. İslamiyet'ten daha önceye dayanıyor. Burada bazı uygarlıklar yaşanmıştır köyümüzde. Hititlere kadar ayak izleri var. Ural Türkleri gelmiştir burada. Ve o zaman Katolikler birbirini çok katliam etmişler. Şu kiliseye gömülü türbelikler var yanında. Yakmışlar, yıkmışlar. Birçok katliamlar olmuştur. Kalelerimiz var arkada. Çok eskiye dayanmaktadır. Bunların sonunda Türkler buraya atandan sonra buranın tarihi değişmiştir. Benim okul hayatımdan beri hayatımız gurbette geçti. Köyler İstanbul'a göçtü. Anadolu, Doğu Anadolu genellikle göç etti hep batıya doğru. Niye? Yoksulluk var. Hep eskileri övüyorlar. Şimdiki durumda dinliyoruz. Eskilerde hiçbir şey yoktu. Eskide bir ne yol vardı, ne bir yardım var, ne dayanışma vardı. Millet şimdi çok iyi. Şimdi köyümüz bu an için evet e, bayağı e, dayanışması güzel. Köyümüz zenginleşmiştir de. Dünyada en iyi ülke biziz. En iyi devlet biziz. Biz kendi kendimizi önce seveceğiz. Başkalarını örnek almayacağız. Çalışırsak biz kazanacağız. Bizim temelimiz tarihe dayanıyor. iki üç bin yıllık tarihimiz vardır. Onlar bize diyor ki medeniyetlerinizi bize getirin, uygarlıklarınızı getirin. Bizlerden ders almaya çalışıyorlar. Bizler burada kendi kendimizi işte kızdırıyoruz. Onu bunu işte iteliyoruz. Niye? Böyle parçala taktiği var onlarda da bizlere karşı, bütün dünyaya karşı. Onun için biz burada köyünden, kasabasından büyük şehirlere kadar mücadelemizi sağlam adımlarla atmamız gerekiyor. Diyeceğim bu. Bizim Esenler Belediye Başkanı'na teşekkürlerimi sunarım. Çok değerli bir adam. Ben basını çok takip ediyorum. Televizyonları falan.
Lider bir kişiliği vardır. İnşallah İstanbul'a bir lider olur diye düşünüyorum. Gurbetçilere önce ülke için hepimiz çalışmamız lazım. Gurbetçiler de çalışmamız. Gurbetçilerimiz topraklarına, köylerine, şehirlerine sahip çıkmalar lazım. Devletine sahip çıkmalar lazımdır. Birliklerini, beraberliklerini bozmamalar lazımdır. Hep çalışacağız. Çok çalışacağız, çok kazanacağız. Ülkemize de faydamız olsun diye.
İsmim Onur Altınbulak. Ardahan Çıldır Kayabeyi köyünde ikametgah etmekteyim. Ee, yirmi iki yaşındayım. Ee, burada Ardahan'da bir üniversite bitirdim. Bir tane de dışarıdan e, İş Sağlığı ve Güvenliği Üniversitesi bitirdim. Bölümü bitirdim. Şu an köyde babama yardım ediyorum. Aileme yardım ediyorum. Köyde ikametgah ediyorum. İşte köyde babama e, hayvanlar olarak yardım ediyorum. Tarla, çayır, arpa buğday biçiminde. E, arpa buğday biçimi bittikten sonra hayvanlarla ilgileniyorum. Hayvanların alımı, satımı veya işte hayvanların otlak, e, otlakla, otlak bölgelerine götürülmesiyle uğraşıyorum. Akşamları işte hayvanların sağımıyla ilgileniyoruz. Öyle burada hani e, yapabileceğimiz pek bir so- sosyal aktivite olmadığı için genelde e, köyde e, hayvanlar, işte köpek, kuş, kaz, bu şekil e, şeylerle kendimizi idare ediyoruz. Kendimize tabii doğal bir şekilde kendimize eğlence arıyoruz, eğlence yapıyoruz tabii. Zaman zaman dereye inip e, gezmeler yapıyoruz. Bunun buna benzer şeyler yapıyoruz burada kaldığımız sürece. Köyümüzün tarihini evet araştırdım. Hani köyümüzün tarihi e, ilk resmi kayıtlarda bin sekiz yüz seksen dokuz, o da eski ismi olarak Çayız olarak geçiyor. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Çayız olarak geçiyor. bin sekiz yüz seksen dokuz yılından sonra bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi Cumhuriyet'in ilanına yakın e, yeni ismini alıyor. Kayabey Köyü olarak yeni bir isim alıyor. Ondan sonra e, bu, bu arada Kayabey ismini aldıktan sonra şey e, kilise cami olarak kullanılmaya başlıyor. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmi yılları arasında e, köyümüzde bulunan kilise, tarihi kilise cami olarak kullanılmaya başlıyor. Ta ki iki bin on beşe kadar. Kilisenin e, tarihini de araştırdım. Hani edinebildiğimiz kaynaklardan burasının <coughs> bu köy alanının bir avcı tarafından bulunduğu söyleniyor. Avcı tarafından bulunması, e, hani köyün her tarafı ağaçlarla kaplı olması ve bu büyüklükteki bir kilisenin e, gözükmemesi. Yani o kadar büyük ağaçlarla, o kadar büyük, hatta kilisenin yarıya kadar toprakta olduğu bile söyleniyor. Hani yazan bazı kaynaklarda. Kilisenin hani bulunması, işte kilisenin e, yapım tarihi dokuz yüz binli yıllar arasında olduğu da söyleniyor. Tabi bunlar hani e, Bazı tarihçilerin araştırmaları. Yeterince yani e, diğer burayı e, köyümüzün tarihini araştıran tarihçiler hani köyümüzün büyüklerinden, hani bizden daha büyüklerinden, hatta babalarımızdan daha büyük insanlardan aldığı bilgilerle yazmışlardır onlar da. Hani onların da doğru olacağı hani kesin bir kanıttır büyük ihtimal. Vallahi arkadaşlarıma hani e, selam yolluyorum buradan. E, nasıl desem ki böyle hani e, ben gittim, İstanbul'a da gittim. Esenler çok güzel bir yer, gelişmekte olan, daha da çok gelişecek e, bir e, ilçe. Hani e, güzel yolu, güzel şeyi, güzel belediye başkanımız çok güzel çalışmalar yapmış. Hani ulaşım e, sıkıntısı yok. Hani arkadaşlarım orada güzel bir hayat yaşıyorlar. Belediye başkanımız sayesinde. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah e, başkanımızı daha büyük, daha güzel yerlerde görürüz. İnşallah başkanımızın başarılarının devamını diliyorum. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Buraları unutmadığı için, buralara gelip çekim yaptığı için başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
İsmim Muhittin Korkmaz. Kayabeyi köyünde doğdum. Burada yaşıyorum. Bu köy halkından bir vatandaşım yani. Vallahi e, çiftçilikle uğraşıyorum. Hayvancılığım var. İşte bu, bu işlerle uğraşıyorum. Kendim emekliyim. Evet. E, birkaç yıl bu köye muhtarlık adına hizmet ettim. E, o kadar yani başka başka bir görevde bulunmadım. Sadece muhtarlığım var. Kendim de çiftçiyim. Gurbetim çok az geçti. Askerliğiyle beraber dört beş sene kaldım. İşte ondan sonra bir vahim bir olayım oldu. O olaydan dolayı döndüm, köye geldim. Öyle de kaldık. Babamı genç yaşta kaybettik. Babamın nüfusu biraz kalabalıktı. O, o, o adla onları büyüttüm, evlendirdim. Onları iş sahibi, güç sahibi ettikten sonra kendim burada <laughs> kaldım mecburen. Öncelikle bu ekibi ta köyümüze kadar gönderen yetkiliye, belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Gurbetçilerimizden onların hepsine çok çok teşekkür ederim. Biz onların sayesiyle bazı şeyleri burada elimizin altına aldık. Mesela onun tarlasını ben ekiyorum. Eğer o gurbetçi orada gitmeseydi kendi tarlasını kendi ekecekti. Ben de bu seviyeye gelemezdim. Yalan yok. Ha, onlar da buradan gittikten sonra, onlar da buradan gittikten sonra seviyelerini yükselttiler. Daha Allah versin daha iyi olsunlar. Onların hepsine çok çok selamlarımı söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.